Kocamın Temu siparişlerini açıyorum. Sen benden gizli sipariş ver. O kargo benim elime geçsin. Tabii ki de ben açacaktım ama ne aldığını kesinlikle bilmiyorum. Sizinle bakacağız. Ne almış bakalım. Çok merak ediyorum neler aldığını. Bu ne? Bu ne? Bilen var mı? Ben <laughs> bilmiyorum bunun ne olduğunu. Ne bu? Mini basketbol oyunu almış. <laughs> Kalitesiz duruyor. Buna çok üzülecek. Bensiz alırsa böyle olur. Bu da bir oyun. Gene oyun almış. Bir tarafı çengel, bir tarafı kanca. İttiriyorsun, tutmaya çalışıyor falan galiba. Bilmiyorum bunu da. Şöyle bir şey. Bana tırnak süsü almış ya. Tırnak sticker'ı almış. <laughs> Bana aldığı tırnak sticker'ına bakın. <laughs> Tatlı biri. Anlamıyorum ki neler almış. Şarjlı matkap ucu almış, mıknatıslı. Daha bir şeyler daha almış geliyor. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Küllük mü? Ha, şey almış, poşet. Açıkta kalan poşetlerinizi böyle ağzını eritip yapıştırıyor ya birbirine. <laughs> Ondan almış. Gene bir oyun almış. <laughs> Lastikle pulları koyuyorsun. Gol atmaya <laughs> çalışıyorsun ama oyunun adını bilmiyorum. Bunları mı almış? Allah Allah. Kim bilir bunlara ne kadar verdi. Kocacığım üzgünüm ya. Bana da bir tek bunu alması peki. Tırnak sticker alması bana. Kocamın benden gizli yaptığı Temu siparişleri bunlar arkadaşlar. <laughs> Siz nasıl buldunuz? Yani ben pek anlam veremedim. <laughs> Yorumlarda buluşalım.